Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. BASE ekibinin sunduğu bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor kanalına hoş geldiniz. Çok özel bir konuğumuz var. Fenerbahçe Apex takımının koçu, Fenerbahçe'nin F P S yetkilisi Oğuz. Şimdi iki bin yirmi yılında Apex takımımız M A şampiyonu olarak tamamlamış. iki bin yirmi bir için bizim hedefimiz ne? Hani ne yapmayı düşünüyoruz? Daha mı güçlü geliyoruz? Neler hissediyorsun?
Covid sebebiyle mesela yurt dışına çıkıp offline turnuvalarda kendimizi gösteremedik, ülkemizi temsil edemedik. Bunlar nelerdi? E, Paris, Bükreş ve Tokyo olmak üzere ve ardından bizi bekleyen bir Dünya Kupası mevcuttu. Ancak Covid'den kaynaklı olarak bunlar iptal oldu. yirmi yılı bizim için sadece online etkinliklerden geçti ve bunu da gayet başarıyla sonuçlandırdık.
Aa, çok güzel bir Brimstone ultisi geldi. Vihu site'ın içine sızmaya çalıştı. Yine B'ye girdiğini görüyorum. Dash'le birlikte girdi. Bu sefer Killbox'un herhangi bir şeyine yakalanmadı. Killbox hatta erken yakaladı diyebilirim. Çok güzel bir ulti geldi Gio'dan. Ee, bombayı görüyor.
Sarmal bomba çıktı.
Vihu çözmeye başladı. Forlon üstüne doğru geliyor. Aslında Loyo orada Vihu'yu indirip dönebilseydi eğer e, güzel işler başarabilirdi. Ama güdümlü füzeler oyunu vermemekte ısrarcıydı.
Savunucular kazandı.
Hoş geldin tekrardan. Şimdi senden haberleri, gelişmeleri dinleyelim. Son güncellemeleri, neler olmuş, neler bitmiş.
Hı hı.
Sonra da maça geçeriz zaten.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Valorant birinci yılını tamamladı ve Riot Games bir yılın ardından Valorant'ın mobil versiyonunu geliştirme aşamasında olduğuna dair bir açıklama yaptı. Valorant'a gelen son güncelleme ile birlikte silah fiyatlarında az da olsa bir düşüş yaşandığını mutlaka görmüşsünüzdür. FIFA yirmi birde Pro Elite League'de Mayıs ayında çıktığımız on yedi karşılaşmanın on ikisini kazanarak liderlik pozisyonuna yerleşmeyi başardık.
Bu arada Kayı Hookah'da buzun üstünde. Onun farkındalar mı bilmiyorum. Herhalde farkındalar diye düşünüyorum. Killbox denedi. Ona bakıyordu ama Kayı çok kontrollü. Bakalım kontrol alabilecekler mi? O sakin kalmayı tercih etti. Killbox sanırım bir piklemeyi tercih edecek.
Bir düşman kaldı.
Ahmet'i çok güzel bir şekilde indirdi. Oyunun kontrolünü alabilirler.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Fabri'nin canı çok az. Karşısında Teya var. Teya çok agresif oynayan bir oyuncu. Vihu mid'den bu arada yaklaşmaya devam ediyor. Kayı sağında fark etmedi onu.
Bakın şimdi.
Çok fazla yaşama imkanı olmadı. Teya zıplayarak çok güzel bir kill aldı.
Bir düşman kaldı.
İki gelir mi derken alarm botu kurdu.
Ayakta kalan son. Alarm botu çıktı.
Vihu hemen smoke'un içinde. Muhtemelen Vihu piklediği anda ona yapışacaktır.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Vihu'nun yerini fark etmediler. Kayı indirdi. Çok güzel deşi. Of, çok güzelsin Vihu.
Eğil.
İkinci killini aldı Teya'dan. Ahmet A'yı deniyor. Şimdi Fabrian Fabrian'ı çok güzel bir H S attı.
Reyna düştü.
Bir pick deneyecek sanırım. Shoulder pick. Eren açıldı. Bu arada Vihu korkmadı. Üstlerine gitti. Ee, B'de. Evet, hepsi B'de. Hızlıca Killbox. Vihu pozisyonunu belli etmedi. Kırmızı takım giriş yapıyor. Daha şu an onu görmüş olan yok. Biraz biraz daha sakin git derken çok güzel iki kill aldı.
Spike A'da düştü.
Devamı gelmedi ne yazık ki. Şu an Bim sadece arka taraftan geliyor.
Yine çok güzel bir fake. Ahmet Fabriye'nin yerini biliyor. İlk önce Killbox'u indirirse Fabriye'ni de vurabilir belki. Fabriye'ni de vurursa maçı kazandırır.
Bölmeyin.
Arkadaşlar bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe YouTube kanalını, o videoları izlediğimiz kanalı mutlaka takip edin. Bu maç oynanan maçlardan kesitlere tutun. Fenerbahçe'nin e-sporla alakalı tüm gelişmelerini oradan öğrenebileceksiniz.